Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hemen açtım. Eğer sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Çünkü dün e, dün biraz ateşim vardı. Hastaydım, nezleydim bir de. Burnum da akıyordu. Arada sırada sümkürme sesleri duyabilirsiniz. Şimdi ben bugün çok korkunç bir şeyle aradım. Yani rastgele bir seed oluşturdum ve bunun gibi bir mağara çıktı. Bu mağaraya düşersek burada dünyanın sonu var. Hatta gördüğünüz gibi balıklar da düşüyor sudan. Ben çok korktum. Buraya çok da yaklaşmak istemiyorum. Survivor rehberi de olacak bu dünya, bu şey videomuzun içinde. Hani yarın e, şey son attığım videoda şeyde hani o videomun ismini unuttum da son attığım video şeydi galiba. Son attığım video hani son attığım bir tane böyle Education Edition'ı biraz anlattığım şey, yeni güncellemeyi anlattığım bir video vardı ya. Hani o gün ondan sonra yarın video çekerim demiştim. Ama çekemedim çünkü işte hastaydım. Hem de ses videonun yarısında sesim bozuk bozuk gelmiş. Bunun için de şu andan özür dilerim. O zaman hemen videomuza başlayalım. Şimdi ben burada bir sürü taş topladım. Bir sürü de şey topladım. Odun topladım. Bunları burada pişiriyorum. Hmm, bu kadar olmuş. Tamam. Zaten ben on bir blokluk bir on bire on birlik bir duvar çekeceğim. Ama sonra ne yapacağım bilmiyorum. Video ba- bakıp yapıyorum ama size de acaba o videoyu izletebilir miyim bilmiyorum. Yapay zeka o kadar gelişmiş mi? Bakayım şunları sayayım da bir, iki, üç, şaka şaka. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tamam, on bir tane olmuş. Şimdi buraya da bir, iki, üç. <laughs> Aa! Üçüncü da kaz, taş kaz, herhalde bu tahta kazma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi bunlar da pişmeye başladı. O zaman bunları da biraz şöyle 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 şöyle. Hmm. Tamam, on sekiz tane var. on bir tane yapmaya yeter. Evet arkadaşlar, videomuzun son şaka şaka. Daha üç dakika oldu. Umarım doğru.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Süper. Şimdi buraya da on bir tane yaptım. Eğer ki burası da on bir tane olursa eşit olur diye düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedide kaldık. yedi. Biraz hızlı pişsin. Aa, yedi. Hmm, umarım doğrudur şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Süper. Tamam. Hatta bu da arta kalmış. Oo. Alayım onu. Siz gene de pişin. Belki gerekir falan. Umarım şu an Minecraft'tan çıkarsam video durmaz. Evet. Çıkamıyorum. Ee, ben hemen bir geliyorum. Sizi bu esrarengiz şeye bırakacağım. Görüntüye bırakacağım.
Evet, geri geldim. Telefondan bakacağım. Eğer ki Minecraft'ı kaparsam video bitiyor ve videoyu kesip birleştirmeyi de bilmiyorum. Onun için özel programlar, programlar gerekiyormuş. Bu yüzden onu maalesef yapamam. Şimdi kendi minik telefon şeyinden bakacağım. Ee, aa yüzde yirmi altıymış. Olsun, gene de bakarız yani. Hmm. Bulabilirsem. Çünkü çok oyun yüklü. Kapa. Minecraft basit başlangıç evi. Heceliyorum ki siz de duyun, siz de yazın. Başlangıç evi nasıl yapılır? Minecraft. Bu değil. Durumu kapat. Hayır, bu değil. Bu da değil ona bakarsanız. Ya gıcık oluyorum ya. Heh, bu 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 bu. Bir dakika. Bu. Biraz bekletiyorum üzgünüm. Tamam. Ayın batışı. Hadi geç artık videoya. Lafı uzatmadan. Heh.
Şurada mürekkep kesesi varmış, kalmasın. Tamam, on bire on birlik duvar yapıyor. Burayı yaptım zaten. on bire on birlik duvar. Hmm. Tamam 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 tamam. Biraz beklettim ama herhalde kusuruma bakmazsınız. Ne oluyor? <laughs> Daha yeni başladım ama başladığım anda ev yapmaya başlamam da biraz delice diyorum. Umarım duyuyorsunuzdur. <laughs> Mikrofon kapalı, kapalı unutmuşum, unutmuşum falan. Hı? Şimdi tekrar bakalım. Ya ikişer ikişer azalıyor bunun şarjı. O kadar oyun var ki. Şimdi. Ne yapıyor burada? Tamam, on bir on birlik duvar yaptık. Aa, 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 aa. Roblox ölüm sesine benziyor. Hmm, dom, dom. Ve pom. Bu arada bu survival dünyasında bir tane mod paketi var. Şey yapabiliyorsunuz. Mesela atıyorum. Kör nasıl yazılıyor yani? Um, şey miydi? Hmm, couch um, bank yazarsa nasıl ya?